Sakaryaspor, Türkiye Futbol Federasyonu 2. Ligi'nde ilk yarının son maçında Sivas Belediyespor ile karşı karşıya geldi. Lider Sakaryaspor muhteşem taraftarı önünde maça kalesinde şok bir gol ile başladı. İkinci dakikada Alpay Koçaklı ile Sivas Belediyespor 1-0 öne geçti. Bu golün şokundan çabuk kurtulan Sakaryaspor 17. dakikada Ali Özgün ile eşitliği sağladı. 27. dakikada penaltıdan Ozan Sol Sakaryaspor 2-1 öne geçirdi ve ilk yarı bu skorla sona erdi. İkinci yarıda etkili futbolunu sürdüren temsilcimiz 57. dakikada Hurşit Taşçı ve 60. dakikada ise Ozan Sol'un golleriyle maçın skorunu 4-1'e getirdi. Karşılaşmada 90+5. dakikada Sinan Özkan ise attığı gol ile maçın sonucunu belirledi. Muhteşem taraftarının desteğiyle Sivas engelini 4-2'lik galibiyetle aşan Sakaryaspor sezonun ilk yarısını namağlup lider olarak tamamladı.
Ne yapayım yavrum, bir gaza gelme.